Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün size oyunla ilgili ufak bir genel bakış göstereceğiz. Oyun içerisinde ne nedir, nasıl olur, bu ufak bir genel bakışın ardından diğer videolarla da diğer konular hakkında size aydınlatmaya çalışacağız. Şimdi e, öncelikli olarak e, görmüş olduğunuz gibi e, oyunda birçok karakter var. Karakterler oyunun ilk başlangıcında herhangi bir şeye sahip olmayacaklar. E, ve total canınız bin beş yüzle baş, binle başlayacaktır. bin nettir. Hiçbir karakterin binden fazla canı olmuyor. Oyunun başında istediğiniz paketi alırsanız alın. Gene de Founder paketler arasında. Şimdi karakterler içerisinde herhangi bir class seçmiyorsunuz oyunun başında. Oyuna başladıktan sonra kendi, e, oynayacağınız silah tipine göre kasarak kendinizi o şekilde geliştiriyorsunuz. Yani özel olarak, e, oyunun başında bir silah yok. E, genel olarak anlatmak gerekirse armorlar ve, e, zırhlar bölümünde bununla alakalı, e, skill'ler ve benzerinin tamamını göstermeye çalışacağız. Şu andaki önemli amaclarımızdan bir tanesi fame nedir? E, para nasıl kasılır? Bunun, e, göstergesini sağlayacağız ve eşyalar nasıl level atlatılır? Bununla alakalı. Oyunda herhangi bir seviye yok. Dediğim gibi oyunun başından sonuna kadar karakterinizin, e, çıplak hali bir K health olacak. Bu değişmeyecek. Manası da sabit olacaktır. Şimdi, e, herhangi bir silah kasmak için yaratık veya insansı moblar öldürmeniz gerekiyor. Şimdi öldürdüğüm mobdan iki yüz seksen fame geldi. Bu mobun, e, normalde yüzde yüz en yüksek verebileceği fame üç yüzdür. E, altta geçen ekstra fame ise premiumla olduğunuz için size gelecek olan artılardır. Premium'un birçok artısı var. E, Destiny Board'a yüzde elli board daha fazla veriyor. Yani, e, yaklaşık olarak altı yüz fame ile başlıyorsunuz oyunun başında. Bunun yanı sıra, e, aldığınız, e, paraların yüzde ellisi kadar geri geliyor. E, Gathering yaptığınızda yüzde ellisi kadar, yani toplayıcılık yaptığınızda yüzde ellisini alıyorsunuz. Ve artı yirmi learning point, e, daha fazla öğreniyorsunuz. Günlük artı yirmi learning point, e, daha fazla öğrenmek demek günlük yirmi dört learning point alabiliyorsunuz. Yani bu da dört learning point'e eşit. Premiumsuz learning point kasmak gerçekten zor ki oyunda learning point, e, bir üst seviye kıyafetleri ve eşyaları açmak için olduğu için çok önemli bir yer kaplıyor oyunun başında. Şimdi silahınızı kasabilmek için öncelikli olarak her şeyin bir, e, seviyesi var. Hayvanların da aynı şekilde birinci seviye bir hayvan. Burada şu an öldürmüş olduğum tilki ikinci seviye bir hayvandı. Şurada göreceğiniz gibi. Hemen onu keselim. üç yüz fame verdi. Bu da bunun, e, yaklaşık olarak içerisinden alabileceğiniz deli, deri deri doluluk oranında, e, full olduğunu gösterir. Bir hayvanı öldürdüğünüz zaman. Haritalar üzerinde kasabileceğiniz bölgeler var. E, haritalarla alakalı hemen onu aktaralım. E, hayvanları anlatmadan önce. Haritalar üçe ayrılıyor arkadaşlar. E, oyunun başında. Black Zone'u saymazsak. Biri yeşil bölge, biri sarı bölge, biri kırmızı bölge. Bir de siyah bölgeler var. Burası tamamen P V P alanıdır. Yani burada kasabilirsiniz ama burada, e, buraya girdiğiniz zaman P V P'niz açılır. Herkesin P V P'si açıktır. Öldüğünüz anda tüm itemleriniz de düşer. Hayvanlar da dahil.
Sizi rezlemeleri gerekir. Yeşil alanlarda öldüğünüz zaman, eğer öldüğünüzde karakterde die diye bir seçenek çıkar. Die seçeneğini kullandığınız sürece arkadaşlar hangi bölgede olursanız olun itemlerinizin tamamı düşer. O yüzden die çekmemeye e, olabildiğince dikkat edin. Die e, çünkü önemli bir kavram. Ölmemeniz gerekiyor. Öldüğünüz zaman hiçbir iteminiz kalmıyor. Hemen diğer monsterları gösterelim. Olabildiğince get up in diye bir seçenek çıkacak ama benim karakter şu an bu seviyede ölmeyeceği için e, onu pek gösteremeyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi yüz yirmi e, fame aldım. Bu yaratıklar daha önce kesilmişler. O yüzden e, az para verecekler. Şu para eğer full dolu olursa anlayın ki ondan aldığınız full fame'de e, kestiğiniz zamanki kadar. Buradan tekrar kesmeye devam edelim. Bu şekilde bunları keserek kasabiliyorsunuz. Düşen e, silver'larla da e, oyunun şu an en azından betasında bu şekilde bunları e, gold'a çevirebiliyorsunuz. O gold'larla da premium satın alabiliyorsunuz. Ya da mevcut gold'larınızı e, biriktirip ileride ticaret için kullanabilirsiniz. Silver düşükken silver alıp e, gold, daha doğrusu yani e, silver düşükken gold'a çevirmek için gold alıp daha sonra e, çevirmede silver'ın oranları yükseldiği zaman silver'a çevirerek yüksek paralar kazanabilirsiniz. Bu da farklı bir ticaret yolu oyun içerisinde. Şu an az bir şey hemen mob keserek e, fame göstermeye çalışıyorum. Benim silahlarım T dördün üzerinde oldukları için, T dört nokta iki silahlar oldukları için ister istemez normalde bunlardan herhangi bir şey kazanamıyorum. Üstümü başımı kasarken. Gördüğünüz gibi bunlar daha önce hiç kesilmemişler. O yüzden çok kolay bir şekilde kesiliyor. Bir daha kalkanla vurursam patlayacak zaten. Evet. Yüksek fame alabiliyorum. Burada dungeonlar olacak. Dungeonların içerisinde ufak bosslar var. O bosslardan daha fazla para çıkar ama bir o kadar da zorlar öldürme bakımından. Ee, burada e, bu parayla ilgili konumuzu sanırım biraz çözdük. Hayvanların dediğim gibi level'ları var. Bu level'lar üzerinden işliyor arkadaşlar. Her kasacağınız silahın e, level'ını size zaten söylüyor. Şu an örnek veriyorum Tier dört ve üzeri kesmem gerekiyor. Benim ki e, üzerimdeki kıyafetler level atlayabilsin. Diğer türlü level atlayamıyoruz. E, kıyafetlerle ilgili bilgileri size aktaracağım bir sonraki videoda. Silahlarla alakalı da bilgiler aynı şeyin içerisinde olacak. Bu fame ile ilgili ufak genel bir bakışta nasıl kasarsanız oyunun başlangıcında nasıl gidersiniz diye. Pardon. E, bu arada bir bilgi daha aktarayım. Arkadaşlar oyunun başında crafting sistemi var. Crafting için e, en başta bir level birçok şey size toplatacak. Her şeyi toplayabilirsiniz ama crafting bölümünde nasıl yapılacağını net olarak açıklayacağız. Crafting de var. E, oyunun en başında silahlarınızı seçeceksiniz. En önemli durum şu. Karakterinizde hangi armorla oynayacaksanız en başından belirleyin. Arkadaşlar oyuna girdiğiniz zaman Destiny Board'u bir, bir süre açıp kısa bir süre eşyaların özelliklerini şuradan bakın. Armorlar zaten üç çeşit, silahlarda birçok portföy var. Onlar sizin kullanmanıza göre değişecektir.
Oradan kendinizi belirleyin ve seçeceğiniz yol üzerinden gidin. Çünkü Destiny Board üzerinde bulunan learning point'ler gerçekten çok zor birikiyor. Hesaplamalara göre e, oyunda tüm her yeri açabilmek tam otuz yıl alıyormuş. Bu yüzden yani bunu anlatmak istenen bu imkansız, yapılamayacak bir şey. O yüzden siz gideceğiniz yeri iyi seçmek zorundasınız burada. Aynı anda crafter ve e, silah kasan bir karakter olabilmeniz çok zor. Özellikle de e, oyunu sadece açıkta e, açıldıktan sonra oynayacaksanız e, imkansız gibi bir durum. E, premium almadan çok zor olacaktır. Tek bir yerden gitmeniz daha karlı olacaktır. En azından da bir toplayıcılık klası seçerek devam edebilirsiniz. E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum herkese. E, diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.